Online Soccer Manager iki bin yirmi birin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizinle beraber Maritimo'dayız. Portekiz Ligimizde uzun bir aradan sonra bir kariyer bir videosunu çekeyim dedim artık. Bugün önemli bir maçımız da var açıkçası. Bu maçta bir kaçmaz. Bayağı da zorlu bir maçımız var açıkçası. Bakalım yenecek miyiz bilmiyorum ama çekesim geldi. Uzun bir aradan sonra. Fena gitmiyoruz. Ben arada bir kere girdim. O ara takımı toparladık. Bugün de Santa Clara'ya karşı oynayacağız. Açıkçası e, ne kadar zor. Yani en son bıraktığımda zordu. E, ligde de üst sıralardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir bugün baktım ama dedim, tam hatırlayamadım. Birazdan göreceğiz bakalım e, nasıl sonuçlar bizi bekliyor olacak. yirmi dördüncü haftaya gelmişiz toplamda ama ligde yirminci hafta falan herhalde. Kupa maçları da var. Arada hazırlıklar da var. Evet, Ömer Baba Pro hocamıza, Ömer Baba hocamız, Ömer hocamıza bol şans dileyelim ve maçımıza başlayalım. Sizlerden video like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bundan sonraki gelecek yeniliklerimizden de haberdar olmamak için, haberdar olmak için e, abone olduktan sonra da zil butonunu açmayı unutmayın, bildirimleri. Bu arada maça başladık. Ben konuşana kadar Ferguson sarı kartı gördü. Bismillah hocam, bir hareket yapaydık ya. İkinci dakika sarı kart. Paulinho on altıncı dakikada. Paulinho'dan Roden, Roden, Deron, ha, Roden diyorum ya. Deron dakikalar yirmi, Deron top ağlarımızda maalesef. Dakikalar yirmi, Paulinho, hadi Paulinho yapmış ya. Deron büyük ihtimalle asist yapmış orada, ben oraya tam dikkat edemedim. bir sıfır geride, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. bir puana razıyız açıkçası. Bu arada ooo Spinazzola kırmızı ve bak şimdi bu biraz maçın seyrini değiştirebilir. Ve Netinek'ten Raspadori güzel bir ikili oyun. Gol geldi dakika otuz sekiz. Raspadori. Kırmızı karttan üç dakika sonra golü buluyoruz. Evet, kırmızı kart etkisini hızlı bir şekilde gösterdi. Bu arada yeni transferimiz Rebic harika bir şekilde topu kazandı. Raspadori'yi bıraktı. Raspadori. Kırmızı karttan sonra oyunun dengesi gerçekten değişti diyebiliriz. En azından şu kısa bir sürede öyle gözüküyor. İkinci yarıda daha da değişik şeyler olabilir. İlk yarı beraberlik ama rakip on kişi kaldı. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Bunu kullanıp üç puanı alabilirsek çok çok iyi olur. En azından e, ikiyi önce bizim atmamız lazım. Onlar atarsa on kişi yani gol yemek çok yakışmaz bize. Ferguson harika bir şekilde topu kazandı. Godfrey, savunmalarımız bugün hücumcu oynuyorlar. Godfrey, Godfrey. Yani savunmalar ne yapabilir ki Godfrey? elli yedi dışarı. Dışarı, gerçekten dışarı vurdu yani. Haydi çocuklar. Haydi Raspadori, haydi Rebic. Mason Mount yok bugün galiba. Yok, Mason Mount orada bilmiyorum gerçi. Mason Mount var mıydı ya? Mason Mount, Mason Mount yok bugün. K T Phillips gol geldi bu arada. altmış sekiz. Ante Rebic attı. Mount varmış. Hocam ben buradayım dedi. Asisti yaptı. Rebic bu arada formasını çıkardığı için sarı kartı gösterdi. Manolas bir de sakatlık. Santa Clara bugün şanslı şanslı gününde değil. Şanssız gününde. Oo, çok konuştuk aman bir anı kırmızı karttan şey sakatlık zannettim.
Calvin Phillips'ten güzel pas. James Milner kaleciyle karşı karşıya. üç mü geliyor? Milner üç geldi. Calvin Phillips'in asisti Milner üç yaptı. Rahatlıyoruz. Artık rahatladık, aman dikkat edelim ama fazla da rahatlamayalım. Fazla rahatlamak da birazcık sıkıntı olabilir bizim için. Hadi çocuklar, daha yeni son dakikalar geliyor mu? Abi hocam penaltı yapma, seksen sekiz daha önünde. iki üçte uzatma koysa daha beş dakika var. Aman penaltı penaltı yapabileceğimiz bir şey yok. Aman bundan sonra gol yemeyelim ama dikkat edelim. Aman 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 sarı kart tamam, güzel. Bitti, son düdük geldi. Oho. Santa Clara'yı üç iki harika bir şekilde kazanıyoruz. Tabii ki biraz şansımız da yanımızdaydı bugün. Ee, çok erken, yani ilk yarıda gelen bir kırmızı kart maçın tamamen bütün seyrini değiştirdi diyebiliriz. Kırmızı kart olmasa yani buradan e, ya galibiyet ya da mağlubiyet konuşuyor olacaktık. Rasmussen gerçekten güzeldi. Takım haline güzellik. on kişi kalması da bizi güzel bir motivasyonu sağladı ve hücum yaptık. Rakip savunma yapmak zorunda kaldı. Güzel bir galibiyettik. Ömer hocamıza tebrik ederiz. Yani şansın yanında değildi. Yani o yüzden sıkıntı yapma bence. Evet, yirmide Paulinho'da bir de on kişi on kişi kalmadan önce öne geçtiler. on kişi kaldıktan otuz beşte on kişi kaldıktan sonra üç dakika sonra hemen golü bulduk. Bu bizim için çok iyi oldu. Devreyi beraber kapattık. İkinci yarı altmış sekiz yeni transferimiz Rebic sahneye çıktı. altmış dokuzda da Manolas'ın bir sakatlığı çıktı. Tarihsiz bir sakatlık anında. yetmiş iki iki James Milner'ın golü ve yetmiş ikiden sonra da seksen sekizde penaltı Zielinski ile attılar. Bir an tereddütlü düşürdüler bizi ama üç ikilik kazanmaya başarıyoruz. dokuz korneri. O üç şut mu? dokuz şuta üç şut. Onun dışında üç korneri dört korner. Rakibimiz sadece üç şut varmış bu arada. altmış iki otuz sekiz top oynamışız ama istatistikler on kişi çok erken, yani otuz beşte on kişi kalktığı için istatistikler birazcık yanıltıcı olabilir. Ama güzel bir performans sergiledik. Takımımızı tebrik ederiz. Güzel bir e, bu arada yükselişteydik zaten. Birazdan göreceksiniz. Evet, Famalicão bir sıfır Porto yenmiş. Boavista iki, Belenenses bir, Farense iki, Tondela bir, Gil Vicente bir, Moreirense bir, Braga üç, Portimonense bir, Rio Ave üç, Benfica sıfır, Nacional bir, Sporting Lisbon sıfır, Paços da Ferreira iki, Vitória de Guimarães iki. E, bu arada yeni gelen bütün arkadaşlara hoş geldin diyelim. Yeni gelen oyunculara hoş geldin diyelim. Açıkçası kimler geldi, kimler gitti hiçbir fikrim yok. E, çok dikkat edemedim. O yüzden hoş geldiniz diyelim şimdiden. Uuu, yarın ligin lideri Famalicão'ya karşı oynayacağız. Oo, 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 yarın çok sıkıntı. Arkasından bir dinlenmemiz var. Bu bizim için güzel olacak. Sonra da Tondela'ya karşı oynayacağız ki Tondela'da keşke kupada olsaydı. Evet, şöyle gelelim sizlere beraber oynamadığımız haftadaki maçları göstereyim sizlere. Hemen maç takvimine gelelim. Bayağıdır oynamıyoruz ama nerede unuttum bilmiyorum. Yani Sporting, Guimarães'i kaybettik, Boavista'yı kaybettik, Farense'yi kaybettik, Belenses'i kupada kaybettik. Nasyonel kupada en son kaybettik galiba, bir daha da kalmış olabiliriz ya da Fransa'yı bilmiyorum.
Arada bir Nacional'e yenmiş. Onun dışında yine sonra seriye bağlamışız mağlubiyetlerde iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır, bir sıfır. Arkasından Belenses'ten rövanşımızı almışız. beş bir gibi güzel bir skorla. Çeyrek finalde zaten yoktuk. Arkasından güzel bir galibiyet serisi görüyorsunuz. Yaklaşık altı maçtır kaybetmiyoruz ki altı maçta da bir beraberlik, beş galibiyet. Ee, gerçekten güzel bir seri yakaladığımızı söyleyebilirim. Burada arada bir Braga var. O da yani ligin çok güçlü takımlarından. Onun dışında Paços Ferreira güzel takım, yendik onu. Ee, Santa Clara'da bugün önemli rakipti. Onu da yendik. Şu an zorlu fikstüre giriyoruz tekrardan. Çünkü kolaydı bunlar. Yani en azından şu anki oynayacağımız fikstüre göre. Çünkü Famalicão, Sporting Lisbon, Guimarães, Boavista, Farense, Nacional, Benfica, Porto. Uf, oh, oh. Evet, bundan sonra zaten e, ipin kopacağı yer diyebiliriz. Evet, gelelim lig tablosuna. Önemli olan yer burası zaten. Famalicão yirmi birinci hafta demişiz bu arada. yirmi birinci hafta itibariyle oluşan puan durumunda Famalicão elli iki puan ile en yakın takipçisi ikinci sıradaki Sporting Lisbon'a yedi puan fark atarak liderliğini sürdürüyor. kırk beş puan ile Sporting ikinci, Porto kırk üç puanlı üçüncü, Braga kırk üç puanlı dördüncü, zirveye yakın takip dört takım adına. üç takım daha doğrusu. Farense otuz altı puanlı beşinci. Yarın değil. Yarın değil, kupadan sonra oynayacağımız rakibimiz. Tondela otuz dört puanlı altıncı. Guimarães otuz dört ile yedinci. Boavista otuz üç puanlı sekiz. Benfica otuz puanlı dokuz. Moreirense yirmi dokuz puanlı onuncu. Rio Ave yirmi altı puanlı on bir. Biz yirmi beş puana kadar yükseldik. Son haftalarda aldığımız beş galibiyet ile gerçekten çok ciddi bir yükseliş oldu bizim için. on iki puanla on ikinci sıraya kadar yükseldik. Paços Ferreira'yı geride bıraktı. Bu hafta yirmi beş puanla onlar on üçte düştü. Avaraya geçtik. Santa Clara bu arada arkamızdaymış Santa Clara. Ben önümüzde zannediyordum. Ben Benfica'yla karıştırmış olabilirim. İkisinden amblemi aynı ya. Santa Clara yirmi puan ile on dört, Gil Vicente yirmi puan ile on beş, Nacional on altı puan ile on altıncı. Belenenses on iki puan ile on yedi ve Portimonense on iki puan ile on sekiz. Kalan on üç haftada bir aşağıda bir Belenenses var. Onun dışında bir de Nacional var. Geri kalan on bir maçın on birde önümüzdeki rakip. Zaten önümüzde on bir rakip var ve bunların hepsiyle birer maçımız var. Gerçekten çok zor bir haftaya girdik ya. <laughs> Nasıl denk gelmiş onlar. <laughs> Bu arada yani averajımız da eksi bir. Çok gol yemişiz. E, giremediğim sürelerde çok gol yedik tabi. Evet, menajer listesine baktığımızda ilk beş lirada Famalicão'dan Emre hocamız birinci. Sporting Lisbon'dan Şivas hocamız ikinci. Braga'dan Berkan hocamız üçüncü. Farense'den Batuhan hocamız dört ve Benfica'dan Erol hocamız beşinci. Talha hocamız. Biz altıncı sıraya kadar yükselmişiz. Güzel bizim için. E, geri kalanlar bu şekilde. Abdullah Gulov hocam mı? E, umarım geri dönersin. Bir de gün birkaç gün kaç ne zaman ne zaman girmiş? on sekiz, tamam, daha yeni. Belki video atmaya atmadığım için girmemiş olabilir. Video attığım için tekrardan geri dönebilir. Ligin gol kralı Mbappe on yedi, Messi on dört ve Richarlison Bale on üç on üç diye gidiyor bizden. Maximin altı.
Güzel. Asist krallığına baktığımızda Kante ve Gündoğan sekiz. Geri kalanlar bu şekilde. Bizde Mason Mount bugün de asistini yaptı. beş asiste kadar gelmiş. Ee, onun yanında gol ve gol de var yani. üçte golü varmış. Raspadori üç golü var. Ee, üçte üç asisti var. üçte golü varmış. En çok katkı veren Messi on dokuz, Mbappe on yedi, on dört, Richarlison on dört, Bale. Ee, geri kalanı da bu şekilde. Mason Mount bizden sekizde ilk on, ilk yirmiye girmeye başarmış. Yarın oynayacağımız Famalicão'da kimler var bakalım hemen. Joao Felix'ler var. Ee, on altı maç ama çok yorgun. Bizim için güzel. Ee, başka da yok mu? Bu ayda ligin liderinden bir oyuncu ilk yirmide. İlginç. Ligin lideri kaç gol atmış? otuz beş. O ligin liderinden biz sadece üç gol azaltmışız. İyi. E, ligin lideri az, azaltmış yani öyle baktığımızda. O kadro değerinde yalnız Spor'daki iyi bir fark atmış. İkinci sırada yarın oynayacağımız Famalicão üç yüz yetmiş yedi, Porto üç yüz altmış dokuz üçüncü, üç yüz üç milyon euro Braga dört, Farense iki yüz doksan bir milyon euro beş. Geri kalanlar bu şekilde. Bugün yendiğimiz Santa Clara kadro değeri olarak bizden yüksek yalnız on bir nokta üç milyon euro, biz yedi nokta dokuz, arada güzel bir fark var yani. Biz yüz otuz dördüz, yarın oynayacağımız Famalicão ile aramızda neredeyse üç kat bir fark var. Gerçekten neredeyse değil, üç kat bir fark var. Bu da bizi çok hali bir zorlayacak yani. Ee, zorla transfere bastırıyor bana yani. Rebic açıkçası da fırsat transferi olarak geldi. Özel teklif olarak görüyorsunuz. Değeri on nokta yedi, on bir nokta dokuz aldım. Kaçırmak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Ee, onun dışında bir de rakibimiz de Spinazzola'yı almış ama şansını ilk başta da kırmızı kartı gördü. Aldığına pişman da olmuş olabilir. Hemen şöyle gelelim sizlere beraber. yedi buçuk milyon euromuz var. Ee, kadromuzda eksik bir mevki var mı? Ee, evet. Forvet'te beş oyuncumuz varmış. Acilen bir forvet almamız lazım. Şey orta saha pardon, pardon. Ronaldo mu gördün mü? Var, ben Ronaldo varmış. Hemen orta sahalara baktığımızda yedi buçuk milyon euroya al sattık da olsa en azından bir oyuncu lazım arkadaşlar. Evet alacağız yani, yapacak bir şey yok. Hemen gelsin. Satılığa koyacağım zaten büyük ihtimalle en düşük oranlı olacağı için. Aynen altı buçuğa mı kaça aldık biz? dokuz en kötü üç milyonluk bir karımız olacak. Evet o zaman bu bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir tekrardan hatırlatmak isterim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın ki yeni gelen liglerden de haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bu arada iki takım da beşte beş çok sağlam bir maç bizleri bekliyor. Hazır olun. Sıkı tutun, kemerleri bağlayın, uçuşa geçiyoruz. Hadi bakalım gideyim artık.